Çekmiyor. Çekmiyor.
Arkadaşlar biraz sessiz olduk. Arkadaşlar şimdi çıktık. Arkadaşlar biraz sesimi kısacağım, pardon. Arkadaşlar bok ne demek biliyor musunuz? Ben bilmiyorum. Dünyanın en değişik kelimesi bok. Ve boom. Hito hito hudi hudi Icardi. Çok saçma arkadaşlar. Arkadaşlar şu okulda sınıfta şuranın içinde miydi? Evet.
Tamam.
Hatırladığım gibi. Arkadaşlar oyun biraz kastı. Görünüyor da. Kaç oldu?
Ya dövüyorum. Koko sen beni nasıl öldürebiliyorsun acaba? Ben seni alırdım internet çekseydi. İnternet çekmiyor arkadaşlar.
Aynen. Çekmiyor.
İnternet, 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 internet.
O yüzden de arkadaşlar kasabiliyor benim şey.
Benimki de kasıyor.
Merve bu alanda bir tane elmas var mıydı? Var mıydı? Var mıydı başka?
Bu da yok galiba.
Bu alanda mı?
Yok. Yok. Yok.
Ama miniş var. Arkadaşlar miniş videomuzda var dedim ya, kanıtlayabiliriz aslında miniş videomuzda. Karlı alanda bir tane miniş vardı. Arkadaşlar
Tabii var burada. Elmas.
evet burada bir.
Ama hatırlamıyorum.
Hatta iki tane. Tamam. Bu miniş burada nasıl olabilir? Alakası bile hiç değil. Şaşırdım. En azından alayım ya, koyarım.
Elmas videosunda minik hiç olmadı. Hiç.
Evet. Değişik arkadaşlar. Hem alıver.
Şey yapma. Yap diyorum.
Evet yok, hiç kimse yap demiyor.
Güzel bir şey konuştuk hemen.
Evet. 2 dakika güzel bir şey.
Evet. Günah. Annenizle. Annenizi sevenler yorum atsın.
Annenizin mi babanın mı? Babanın toplamak.
Bildi. Wow!
Wow. İlk defa mı görüyorum saçını toplamak? İnternet çekmiyor, yürüyemiyorum, vuramıyorum, hiçbir şey yapamıyorum.
Oo, adamına. Aa, adamına. Oo, adamına. Oo, adam.
Oğlum.
Adamına oğlum.
Evet.
Arkadaşlar bu kötü bir kelime değil, komik bir kelime.
Evet.
Komik olan.
Size komik yapmak için tamam mı? Size bir şeyler yazmayın. Hadi 3 gelsin.
Aa, burada elmas var. Su. Oha, bu değil.
Burada elmas yok ki. Tavşan.
Tavşan.
Aa, bizim takımda.